Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size bebek yapımını aşama aşama gösteriyorum. Çek, videosunu çekiyorum. Ee, patik kısmını, ayak kısmını şuraya kadar çektim. Onu yayınladım. Şurayı da çektim. Ee, şimdi kolun birleştirmesini ve orayı e, çekmeye çalışacağım. İnşallah çekebiliriz güzel bir şekilde. Şimdi ben e, şu kolu yaklaştırdım ve şuradan e, birleştirdim. Şurayı da kolumu da birleştireceğim. Ortalıyorum. Şu e, bel kısmı, kalça kısmının ortalıyorum. Şu şekilde, şu şekilde. Bir tane daha yapayım. Şöyle ortalama yapıyorum ve şuraya o kolumu da birleştireceğim. Ondan sonra örmeye başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane daha istiyor. Kolumuzu şuradan şuradan birleştirelim. Ben onu birleştireceğim de bu kalça kısmını, bu kol kısmını çok bir yerde bulamadım. Ben de çekeyim istedim. Aşama aşama saçını, kafasını, patik kısmını hepsini çekip yayınlayacağım. YouTube kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da da paylaşıyorum. Oraya da beklerim. Buradan böyle beş tanesini karşılıklı alıyorum. Şunu da içine alıyorum. O ipimi kesebilirim. Şimdi bu ipimi de içine alarak ipimi ayırayım. Arkadaşlar şu şurası çok güzel oldu. Muntazam oldu. Ee, bakmanızı tavsiye ederim yapmak isterseniz. Şimdi şuradan alıyorum. Şu ipimi de içine alıyorum. Şu şekilde dolanıyorum.
Şu ipim içinde kalsa da olur ama şu şekilde içine alarak gidince de daha sağlam, daha e, şey olur. Ama içinde kalsa da bir şey olmaz. Pamuk e, koyacağız içine nasıl olsa. Elyaf koyacağız. İpim amigurumi ipi diyorlarmış. Çok da güzel. Şimdi bu şekilde dolanıyoruz. Arkadaşlar burasına gelince ben burada eksiltme yapıyorum. İkisini bir alıyorum. Şu köşeden şu şekilde iki tane eksilttim. İkisini e, bir alıp hepsini bir çekiyorum. Şu kolun bir arka kısmından eksiltiyoruz. Bir de şu ön kısımlardan eksiltiyoruz. İki koldan da eksiltiyoruz. Eksilte eksilte boyuna geleceğiz. Şuraya geldim. Bir tanesini aldım. Bir de buradan aldım ve hepsini beraber çektim. Her koldan dört tane eksilmiş oluyor arkadaşlar. Patik olunca biraz kameramızı salladı. Şimdi şu ortadan bir tanesini atladım. Birine battım. Şu ortadan bir delik atladım. Birini daha aldım ve üçünü bir çektim.
Birkaç defa dolanınca daha iyi anlaşılacak. Şuraya geldim. Bir tanesini aldım. Şu deliğe. Şuradan bir delik koydum arkadaşlar. İkinci deliğe şu ortada bir tanesini koyuyorum. Şöyle kesiyorum. Şu şekilde içine de doldura doldura boyun kalıncaya kadar, küçük kalıncaya kadar örüyoruz. Bu ikinci bebeğim ama güzel oldu. Şimdi şuradan alıyorum. Bir tane delik koydum. İkinci deliği yok, bir daha yaklaştıralım. Şuradan aldım. Birini koydum. Şura şu şekilde eksile eksile gidiyor. Birini aldım. Bir delik koydum. İkinci deliğimizi bu şekilde eksiltiyoruz. Biraz dolduralım. Çok gevşek değil, çok sıkı da değil.
Bir de şu kola. Ben içini doldurdum. Biraz da dolandım ve biraz toparlanıyor. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim istedim bir daha. Burada biraz zorlanıyorsun. Elinde tutması, içi de dolu olunca. Şuralardan bir ortada bir delik koyuyorum. İkinci deliğe batıyorum. Ne yaptım? Şuradan battım. Eksiltmek için buradan da battım ve üçünü bir çektim. Toparlanıyor. Şura biraz daha küçülecek. Boyun kalıncaya kadar ve boyunu biraz daha dolanacağım. Üstünün kafayı da boyundan bir daha büyük koyarsam üstüne koyup dikmesi güzel oldu. Aslında boyundan genişleterek kafa da bütün yapılabilir ama böyle elinde biraz zor olduğu için ayrı yapıp dikmek daha mantıklı.
Birer daha eksiltelim. Boyun kalsın. Kameramızı bir daha kaldıralım. Boy uzayınca şu öndeki bebek bir önceki yaptığımdı. Bu ikinci bebeğim. İnşallah bunu da göstermeye çalışırım. Artık e, eksiltmeyi bıraksak herhalde anca boyun. Bir tane daha eksilteyim. Şimdi boyunu yapalım. Biraz boyun oluşturmaya çalışıyorum. Dolana dolana. Üstüne de kafayı takacağız. İnşallah kafayı da çekerim.
Buralar biraz e, zorluyor ama yapılmaz da değil. Şimdi bunun içini de dolduracağım arkadaşlar. Kafama göre istediğim gibi aynı ölçüleri biraz yakalayarak. Ve boyun e, bayağı oluştu. Birkaç sıra daha geçeceğim ben. Daha çok uzatmayayım isterseniz. iki üç sıra daha geçeceğim ve e, kafayı da buna ayarlayıp üstüne kafayı dikeceğim. Burada göbek deliğimiz var. Burada kalçamız var. Şuralardan eksilttim. Buralarda bakabilirsiniz. Orayı da gösterdim. Elbisesini de yapacağım. Elbisesini gösteririm. Saçını gösteririm. İnşallah hepsini çekerim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olur, beğenirseniz, reklam yaparsanız memnun olurum. Emek veriyoruz sonuçta. Destek olursanız çok teşekkür ederim. Abone olmakla hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Ben herkese abone olmaya çalışıyorum. Instagram'dan da destek veririm. Hoşça kalın.